Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Doktor Işıl Kasapoğlu, Uludağ Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda da e, T S R M Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim.
Ee, hocam ileri yaşlarda gebelik elde etmek için kullanılan tedaviler ne kadar bilimsel yöntemler içermektedir?
Şimdi ileri yaşlarda e, gebelik elde etmek için tabii bir miktar daha, daha genç yaşlara göre e, işimiz zorlaşıyor. Çünkü ileri yaşlarda e, yumurtalık kapasitesi ve yumurtalık sayısı, kalitesi düşmekte. Bunu biliyoruz. Bunun için bunları arttırıcı tedavi modaliteleri tabii ki denenmekte ama bunların aslında e, hiçbiri e, yüzde yüz kanıtlanmış tedavi yöntemleri değil. E, add-on dediğimiz e, normal tüp bebek tedavi protokollerinin üstüne eklenen protokoller aslında. Hastalara da bunu tedavi öncesinde mutlaka bildirmek lazım. E, açık açık konuşmak lazım. Çünkü bu yöntemlerin aslında kanıtlanmış bir e, verisi olmadığını ama bazı hasta alt gruplarında işe yarayabileceğini, hasta da bunu kabul ederse, çünkü bu tedavi modalitelerinin hepsi ek maliyet getiriyor normal tedavi protokolünün dışında. Bunları hastayla açık açık konuşarak e, hastanın tedavisini o şekilde düzenlemek gerekmekte.